<laughs> Dünyanın en cesur insanları. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Birazdan başlayacak gösteri. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın. Benden kaynaklanmıyor ama. Kedi geç geldi. Nasıl bir gösteri umuyorsunuz bilmiyorum ama ben çok güzel bir şey yapacağım. O kadar farkındayım ki. Çok eğleneceksiniz hakikaten. Yani bence eğlenmeyecekler baştan haber versin ve çıkıp gitsinler buradan. Burası bir sevgi yumağı olsun istiyorum ben. Öyle yani. Başka türlü kesinlikle altından kalkamayız. Yani ne yapacağımızı çok iyi bilmemiz lazım. Güleceğiz. Yani başka bir sebeple burada olanlar hemen terk etsin. Çünkü herkesin sinemaya, tiyatroya gelişteki amacı değişik oluyor. Yani sırf burası karanlık diye gelen var be. Evet evet öyle işte. Sarılarak izleyenden nefret ediyorum ya. Tek kişilik gösteri ya, özendiriyorlar be abi öyle sarılarak. Tamam anladık, sevgilisiniz be. Güzel bir gösteri olması için ne gerekiyor derseniz seyirci. Bu kadar açık yani. Çünkü sahnede çok önemli bir malzeme yok, ben. Büyük beklentiyle gelenin çok canının yandığı bir gösteridir bu gerçekten. Bazıları büyük beklentiyle gelir. Her dolduruşa getirirler ya, gelin gidelim gebereceksiniz gülmekten diye. Hakikaten de dört leşim var, onu söyleyeyim baştan. Yani böyle bir meslekte insanın leşi olur mu? Var, benim var. Beş sezondur çıkıyorum sahneye, dört kişi öldü be abi. Tiyatrodan düşer mi, düşer mi bir insan? Tiyatrodan düşen var ya. Açık hava tiyatrosunda Karşıyaka'da amfiteyatro böyle tepede adam böyle ha derken hayda diye elli metre. Öbür tarafta bir reklamımı yapsa ben bittim sıçtım yani, mahvoldum. Abi çok komik, onu da alalım buraya falan diyor. Gizli bir görev için buradayım. Çok açık, inşallah görevime son vermez Allah yakın zamanda. İnsanları güldürüp gideceğim buradan. Bu gezegende fazla işim yok. Sen daha gül, yerden yükselince böyle bakacaksın. Büyük bir gazla çıktım sahneye, samimi söylüyorum yani rahatsızım manasında değil. Yani büyük bir gaza getirdiler beni, dediler ki işte kadınlar kendilerini güldüren erkeğe bayılır dediler. Hayda diye çıktım, erkekler de bayılıyor. Büyük tehlikeler atlatıyorum, samimi söylüyorum ki. Ben burası şahane kadınlar matinesi gibi olacak diye düşünürken böyle böyle adamlar gelmeye başladı ya. Ya Urfa'da büyük tehlike atlattım. Kulisin önünde böyle adamlar vardı be abi, böyle bakıyorlardı yani. Ne zaman bitecek sanatçının işi acaba falan diye. Şalvar Urfa'dan. Niye? Çünkü pantolon orada kaldığı için. Televizyonda söylediler ya işte ayakkabısı çalınmış falan. Yalan. Ben öyle duyurdum. Olay büyümesin diye.
Çok zor bir iştir Allah kahretsin. Bir tek parası güzel. Yani yapacak hiçbir şey yok aslında sahnede. Çünkü yıllarca insanlar burada türlü şeyler yaptılar ve siz hayranlıkla izlediniz. Bu hayranlık uyandıran bir gösteri değil. Tamamen kafayı boşaltmak için dizayn edilmiş bir şey. Yani kafanın önceden dolu olması gerekiyor, onu söyleyeyim. Bazen görüyorum boşu boşaltmaya çalışanlar. Saçma. Dolu olması gerekiyor ve dolu. Seyirci çok çok özel bir seyirci buradaki. Ben asla seyirciye yalaklanmam, beni biliyorsunuz. Ön sıra komple akraba. Beni biliyorsunuz, ben söylemem, o klişelerden de kaçarım. Çünkü yıllarca yapmışlardır. İşte beni sizler var ettiniz falan diye. Yani özellikle şu bölge yaptı beni falan gibi. Ben bunları söyleyecek değilim. Bir kere söyledim, inandı insanlar. Çok üzüldüm. Yani beni sizler var ettiniz dedim. Biri kalktı, evet biz yaptık falan diye. Hani saçma. Saçma böyle şeyler. Bunu söylerler. Sahneye samimi çıkış diye bir şey vardır. İlk çıkacaksın ve seyircinin gönlünde taht kuracaksın ya. Çok önemlidir. Sahneye çıkış şekilleri binlerce şekil var. Samimi gelirler ya. Ah siz gelmeseydiniz ben gelecektim size falan gibi. Ben buna hiç inanmıyorum. Çünkü şimdiye kadar hiç bizim evde şarkı söyleyen birine rastlamadım ben de. Bu yalandır. Türlü yalanlar var. Ben onlardan bahsetmeyeceğim bugün. Samimi olalım birbirimize karşı. Yani, yani öyle bir hava yaratmayın paranızı gasp ediyormuşum gibi. Güleceksin be abi, çok önemli bir şeydir. O gülmeye de kılıf bulmayalım burada. Hani bazısı der ya sahneye çıkıp ben yalnızca güldürmüyorum efendi, işte güldürürken düşündürürüm falan gibi. Onu da yapmayacağım. Çok rahat olun. Salyalar saçarak güleceksin be abi. Daha ne istiyorsun? Onu söylerler. Kitleye büyük haksızlıktır o. Yani ben güldürürken düşündürürüm. O ne demek? Sen bütün ömrün boyunca salyalar saçarak geziyorsun. Ben bir gün seni topluyorum buraya, bir söylüyorum mesajımı. Tamam lan artık aya gidebiliriz, yürüyün arkadaşlar falan. Bilinçli bir şekilde buradan gidiyormuşsun gibi. Bu ayıp. Siz zaten aklı başında insanlarsınız. Bana çok özel bir şey oldu bu seyirci. Kimseye nasip olmaz. Hep aklı başında insanlar geldi. Buraya çıkınca memleketle ilgili öyle ümitleniyorum ki. Belki karanlıkla ilgili bir şeydir. Bakınca diyorum ki bu insanlar mı işte yere tükürenler, birbirine omuz atanlar, vergi kaçıranlar, Bolu'daki viyadüğü yapanlar falan diye. Hepsi aklı başında böyle insanlar. Sınavla alsam böyle bir kitle olmaz be. Bazen tabii dışarıdan bitirenler de oluyor, sınavsız girenler de. Güzel kitledir. Yani burada öyle Ayşe Özgün seyircisi göremezsin. Onlar Ayşe Özgün seyircisi diye bir şey var. Çünkü böyle devamlı uyurlar ya. Salya akıtırlar ve fotosellidir onlar. Böyle uyandırınca soruları hazırdır. Yani dürtersin soru hemen gelir öyle. Bir dürt böyle kime zekat vermeliyiz acaba falan diye. Onlar. Burada öyle bir kitle yok. Herkesin aklı başında, o kadar belli ki isim vermeyeceğim ama.